Merhaba arkadaşlar, ben Esmos. Bu videoda çok farklı bir şey yapıyoruz. Bu videoda takipçimizin hesabına giriyorum. Yani takipçimin hesabına gireceğim. Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Yani ilk defa bir takipçimin hesabına giriyorum. Bu arada ona buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Hesabına girmeme izin verdiği için. Gerçekten güvendiği için çok teşekkür ediyorum. Bu arada kesinlikle gireceğimin haberi var. Yeni habersiz bir şey yapmam. Şimdi hemen hesabına girip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda hesaba giriş yaptım. Allah kahretmesin ya. Az önce üstten mesaj geldi kuzenimden. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Orayı zaten ben kapatırım. Şöyle CapCut'tan. Neyse arkadaşlar, hesaba girdik şu anda. Bu arada kıyafet çok tatlı duruyor şu an. Pembiş pembiş çok tatlı bir kıyafeti var. Ben bu kıyafeti çok beğendim. Saçı da çok tatlı. Böyle kıyafetleri de çok tatlı ama ayakkabı birazcık uymamış kombinle ama olsun, bence yine de tatlı bir kombin olmuş. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapsam bilemiyorum çünkü çok güzel. Yani ev falan çok güzel. Bu hesap para atılmış galiba ama ilk önce ben kıyafetlerine bakmak istiyorum. Bu arada 19. seviye bence bayağı iyi bir seviye yani. Şimdi önce kıyafetlere bakalım. Oha! Çok güzel. Oha! Gerçekten mükemmel yüzleri var. Bende bunların yani çoğu yok bende. Of, bu hesap bayağı para yatırmış galiba. Çok güzel bir hesap gerçekten. Bana güvendiği için de tekrardan teşekkür ederim. Şimdi şunlara bakmak istiyorum. Gerçekten oha, çok güzel hesabı. Bakın çok tatlı mantar falan var burada, çok güzel. Bakın çok tatlı. Ben diğer kombine nasıl döneceğim? Ay bir dakika, bu niye böyle kaldı? Dur düzeltelim. Bakın burada bir sürü kombin var. Önce bence bu kombine bakalım. Bakın çok tatlı şeyleri var bence. Evet, bu kombini şey yapmış, kaydetmiş. Şimdi biz bakmaya devam edelim. Sonra da şeylere bakarız. Şimdi bunlar bu şekilde. Ben bunları çok beğendim. Bence bayağı güzel bir hesabı varmış. Güvendiği için tekrardan teşekkür ediyorum. Yani benim böyle hesabım olsa birine güvenmeye bence korkuyorum açıkçası. Bakın biraz zırhları var. Çok güzel. Benim böyle bir tane zırhım var. Oo, bu hesap bayağı güzel bu arada. Neredeyse her şey var. Saçları falan da çok güzel. Vay canına, çok güzelmiş hepsi. Evet, şöyle kıyafetlerin en çok merak ettiğim şey kıyafetleri ve saçları zaten. Oo, kıyafetler çok güzel. Of, ben var çok güzel. Gerçekten benim de böyle hesabım olsun isterim. Benim hesabım güzel ama bu kadar fazla kıyafet yok yani. Oha, çok fazla kıyafet yok mu?
Altlar. Benim altlarım az var ya birazcık. Her şey çok fazla gerçekten bu kızın ya çok güzel bir hesap varmış. Bence bu hesabı kesinlikle daha çok geliştirebilirsin. Çok güzel bir hesap yani. Kreatör bile olursun bu hesapla yani. Eğer kanalın güzel kanal olursa. Çok güzelmiş. Evet böyle. Bu eldivenlere fazla bakmayacağım. Gözlükleri bu şekilde. Ayakkabılara bakmayı unuttum. Şuraya ayakkabıları var. <gasps> Bu ne ya? Çok tatlı. Çok tatlı. Ay bu çok tatlı. Bak bence bu kombinin altına bu gider ha. Söyleyeyim ben. Sen bence kötü bir ayakkabı koymuşsun. Söyleyeyim dedim yani. Ya da bu da olur yani. Bak çok tatlı bir hesabım var. Bu hesabı daha çok geliştir. Bence bayağı güzel bir hesap çünkü. Ayakkabı olarak ben bir tane ayakkabı koymak istiyorum buna. Şu olsun. Bence bu çok güzel durdu. Evet. Çantalarına bakalım. Bayağı güzel çantaları var. Gerçekten mükemmel ya. Yani 4 dakikamı ben bu hesaptaki kıyafetlere bakmakla harcadım. Bayağı uzun bir video olacakmış gerçekten. Hemen bir danslarına bakmak istiyorum. Bakın bende olanların hepsi var. Mesela bak bende bu yok aslında. Bak bu dans çok güzel bu arada. Bir de bende yok. Bu da bende yok. Bak bu da bende yok. Bu da bende yok. Benden hiçbir şey yok. Bak bu bende var. Sonra bunlar yok bende. Bak çok güzel şey. Oha oha. Bunlara fazla bakmak istemiyorum. Ay bu böyle bir şey mi vardı? Ha, vardı doğru. Evet. Şimdi ben bir ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Bir petlerine bakalım. Bakalım kaç tane peti varmış. 40 tane peti var. Böyle bakıyoruz. Hadi. Şu an yüklenmiyor hesap ilk defa girdiğim için. Ama senin petlerin <laughs> güzel de neden hiç efsanevin yok ya? Aa, bu kadar güzel bir hesap, bu kadar yani pet, bilmiyorum az bence. 40 tane pet ve hiç efsanevin yok. Bak şunu söylemek istiyorum. Bence senin kıyafetlerin mükemmel bir hesap. Bak bu hesap mükemmel ama petleri yok. Yani bence bu hesaptaki petleri geliştirmen gerektiğini düşünüyorum ben. Evet, çark çevireyim mi? Ya da neyse o çevirsin. Ben hesabıma dokunmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar kaç tane arkadaşı varmış ona bakacağım. Sadece 72 arkadaş birazcık fazla mı olsun? Şimdi başka ne bakarız? Evin içine bakalım. Sonra kıyafet yapacağım. Çünkü bayağı fazla kıyafeti var. Yani ben yapmak istiyorum. Evet şöyle bir evin... Aa, evin boş. Evin içi bomboş. Galiba yeni aldı bu evi ya da dizayn etmek istemedi. Ev boş olduğu için neden çıkıyorum? Birkaç tane ev varmış. Ne kadar ev varmış ona bakmak istiyorum ben. Ev beğenisi bayağı fazla. 207. Benimkisi 170 falan.
Oo, bak bu evler çok güzel. Bak bu bende yok. Bu da bende yok. Şu ikisi bende yok. Bir de şu yok bende. Bir de bu yok bende. Sanırım bu evi seviyor. Bu ev kalsın. Evet, yağmur yağmaya başladı. Başka ne bakabiliriz? Ay nereye girdim ben? Kulübe girdim. Kulübede bakalım. Ha, böyle bir kulübü varmış. Şimdi geldi sıra. Ay, şeylerine bakmayın. Dur dur dur. Şuna bakalım. Kaydettiği kombinler. Bence fazla karışık kombinler var ama bence çok tatlılar. Özellikle bu benim çok hoşuma gitti. Bu da tatlı. Bunlar çok tatlılar. <laughs> Ay bakın, bu tam bir prenses vibe veriyor. Çok tatlış. Bunu pek beğenmedim. <gasps> Bu çok güzel. En beğendiğim bu arada bu oldu. Bence çok tatlı bir kıyafet bu. Ben bunu çok beğendim. Şimdi gelin kıyafet yapalım. Şimdi ilk önceki yüz olarak bir sürü yüz var. Hangisini kullanacağımı hiç bilmiyorum. Ama şöyle ne bileyim. Ben de olmayan bir iz kullanmak istiyorum. Bu bende yok mesela. Bu da bende yok mesela. Şu kalsın. Ben bunu beğendim. Yoldaş olarak ne alayım? Bak çok tatlı bu. Ama yok, ben bir şey istemiyorum. Saç almak istiyorum bir. Saç alayım. Bakalım bakalım. Evet, şimdi saç bakacağım. Bakın böyle saçları var. Çok tatlı. Bence bu saç çok güzel oldu. Ben bunu istiyorum. Ve birazcık turuncu bir kombin yapmaya çalışacağım ben birazcık da yani. Bakın, yüzler çok tatlı bir şey var. Böyle turuncu bir kıyafet arıyorum şu an ben. Bakın bu siyah da güzel aslında. Ama istediğim şey şu an turuncu bir tane üst. Pek de turuncu üstü yokmuş ama olsun, hesabı ya da mükemmel yani. Tamam, bundan sonrası şey, şöyle bir tane üst görmüştüm. Ben böyle çizgili turuncu bir tane üst görmüştüm. O nerede? Onu şimdi arıyorum. Bu. Bence bu güzel oldu. Altına şimdi güzel bir tane bakın bu olabilir. Ay çok tatlı şeyleri var ya. Wow, bu çok güzelmiş. Ay bu ne uçuyor? Uçuyor, yüzüyor. Ne oluyor buna? Bakın. Oo, <laughs> çok güzel. Mantar var. Ben bir yapıp geleyim, çok uzun olacak video. Şimdi ben ikisine arasında kaldım. Ya bu ya da bu olacak. Bence şu olsun. Bir dakika. Ben bunu seçtim. Birazcık alakasız bir kombin oldu ama olsun. Aslında bu... Ay, hangisini seçtim? Tamam, bu olsun. Biraz alakasız ama dediğim gibi bir şey olmaz. Bir dakika, bir şeylere daha bakmak istiyorum.
Neyse tamam, bu kalsın. Aa, bu kalsın, tamam, bu olsun. Ayakkabı olarak da ben... Bu çok tatlı. Bu bende de var. Ne kalabilir ayakkabı olarak? Şimdi turuncu. Ay <laughs> bu kalsın. Bu çok tatlı çünkü. Ben bunun kalmasını istiyorum. Sonra şuradan bir tane kanat almak için. Kanadı var ama. Wow, bu çok tatlı. Ay bu uçuyor mu? Uçuyormuş. Kanat olarak ben bunun tatlı olduğunu düşünüyorum. Veya bu da kalabilir. Ya da bu kalsın. Başka bir şey de koymak istemiyorum. Bence bu tatlı bir şey oldu. Şöyle. Bir tane de bundan takalım. Ne takabiliriz? O zaman şey varmış. Aa, biz şapkalarına baktık mı? Baktık herhalde. Şöyle bir şeyleri var. Yaha, çok tatlı şeylerin var senin ya. Evet, bu kalsın ya. Da bu kalsın, evet. Ben böyle bir kombin yaptım. Bence çok tatlı bir kombin oldu. Özellikle bu ayakkabıları çok sevdim açıkçası. Bilmiyorum, çok tatlış geldi bana bu hesap. Ben bu hesabı çok beğendim. Başka nelere bakabilirim hiç bilmiyorum. Bir uni fotoğraflarına bakıp geri çıkalım hesaptan. Bakalım. Oha, 119 tane gönderilerim var. Bakın böyle. Neden ağlıyorsun burada? Bir sürü fotoğraf var gerçekten. Hepsi böyle değişik değişik. Bakın böyle. Hep ağlama işareti koymuşsun. Hep böyle çekilmişsin. Neden? Ama tatlı şeylerim var. Aa, bakın bu fotoğrafı ben görmüştüm. Peri ile bir fotoğraf videosunu paylaşmıştı. Görmüştüm bunların hepsini. Evet, ben böyle bir kombin yaptım. Bence çok tatlı oldu. Hatta ben bu kombinle bir tane fotoğraf çekinmek istiyorum. Onun hesabından da kalması için. Evet, şöyle bir fotoğraf çekiniyorum. Çok tatlı şey oldu bence. Ve görmüş olduğunuz gibi böyle hesap burada fotoğraf paylaştım. Bence çok tatlış oldu. Ben kombinimi çok beğendim. Açıkçası benim böyle bir hesabım olsaydı bu kombinle gezerdim sürekli. Çünkü çok tatlış. Neyse, her dakika birisi şey olup olup duruyor. Bakın şuradaki şeyi toplayalım. 19. seviye, evet bu şekilde. Neyse, bir de bu ilgine bakmak istiyorum. Arkadaşımızın bu ilgi var mıymış? Video aşırı uzun oldu. Varmış, gözlerin yaşını özledim diye bir tane bildiri varmış. Ben buna sonra bakarım. Şu an bakmaya gerek yok.
Yani şu sonra bakarım derken kendi hesabıma gelip bakarım sonra. Evet, şimdi arkadaşlar ben bu hesaptaki şeylerimi söylemek istiyorum. Görüşlerimi. Hesap kesinlikle çok güzel bir hesap. Yani bu hesabı daha da güzelleştirebilirsiniz. Yani kıyafetleri falan mükemmel ve yine para yatırılmış bir hesap yani. Mükemmel bir hesap. Kıyafetleri falan çok güzel. Ama petleri için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bence petlerini daha çok geliştirmelisin. Çünkü hiç efsanevi falan petin yok yani. Bence oyuna para yatırabiliyorsan kesinlikle ayıcık falan almanı tavsiye ederim. Çünkü petlerin güzel değil bence. Ama bence yani hesabın çok güzel. Bunları yani 100 kez söyledim. Ama hesabını daha çok geliştirebilirsin. Örneğin petlerini geliştirebilirsin. Onun dışında yani kreatör olabilirsin yani hesabını. Mesela YouTube hesabını geliştirip bu hesapla kreatör bile olabilirsin yani. Çünkü çok güzel bir hesap. Ama petlerinin kesinlikle geliştirmeni öneriyorum. O zaman ben şu anda hesaptan bu videoyu kapattıktan sonra çıkacağım. Bana güvendiğin için teşekkür ederim. Sadece yani birkaç bir şeye bakıp zaten şu an hesaptan çıkacağım. Şunu söylemek istiyorum. Eğer yine bakmamı istediğiniz hesap varsa, örneğin benim hesabıma bak diye bir şey söyleyebilirsiniz, girebilirim. Bu arada ben arkadaşa hediye verecektim ama veremedim. Çünkü şu anda bilgisayar dolu. Yani bilgisayarımdan girecektim, hesabıma verecektim. Ayıcık verecektim ama maalesef veremedim. Ben videodan sonra kendisine vereceğim. Çünkü şu an müsait değilim fazla. O yüzden maalesef veremeyeceğim pet hediye. Bana güvendiği için pet verecektim ama şu an veremem. Neyse, o zaman şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Ben bu videoyu kapattıktan sonra ona bir tane efsanevi pet hediye edeceğim. Görüşmek üzere. Bye.